Şurada bir fren testi yapıyoruz. Bu testi lütfen bizim araçların dışında, bu yeni dönem araçların dışında denemeyin. Biraz sıkı tutunalım lütfen. Şurada tam basıp tam frene basacağım ve ellerimi de bırakacağım. Hyundai Kamer Plaza'dan herkese merhaba. Ben otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Biz daha öncesinde i yirmiyi çok fazla anlattık. İçini dışını birlikte inceledik. İlk müşterisinden dinledik. i yirmi N'den konuştuk. Ama bugün artık i yirminin kendini tanıtmasına sıra geldi. Şimdi isterseniz birlikte standart bir test prosedürümüz nasıl uygulanır? i yirmi ile testte e, müşterilerimiz, misafirlerimiz neler yaşarlar onlara bakalım birlikte. Buyurun. Öncelikle anahtarımızı alıyoruz tabii resepsiyondan. Evet, test için arabamıza bindik. Öncelikle hatırlatmak istediğim birkaç not var. Ee, birincisi, e, teste çıkmadan önce normal prosedürde, test prosedürümüzde misafirimizin ehliyetinden bir nüsha alıp mutlaka masamıza bırakıyoruz. Dönüşte bir form doldurmak üzere. İkincisi, müşterimizle teste çıkmadan önce aracımızla alakalı kısa bir tanıtım yapıyoruz. Biz bu tanıtımı daha öncesinden yaptığımız için şu anda o kısmı yapmayacağız. Biz sadece e, sürüş anındaki testten birazcık bahsetmek istiyoruz. Onu yaşatmak istiyoruz sizlere. İsterseniz yavaş yavaş testimize çıkalım. Test sürüşüne gördüğünüz gibi öncelikle bizler, yani danışmanlar başlar. Belli bir yere kadar biz götürürüz aracı. Belli bir yerden sonra misafirimize denemesi için veririz. İki test parkurumuz var. Bunların ikisini de göreceğiz şimdi. Biz ama bu test parkurlarının azıcık dışına çıkacağız. Tucson'u denediğimiz bir rampamız var. Oralara çıkacağız. i yirmiyi biraz zorlayacağız açıkçası. Yani bu test normal testten birazcık daha farklı olacak. O da sizler için özel bir test olacak yani. Öncelikle araçla çıktıktan sonra bizim örnek sanayi göbeği dediğimiz göbekten geri dönerek asıl testimiz başlamış olacak.
Test esnasında aracın belli başlı özelliklerinden bahsederiz. Öncelikle motor bilgisinden. bir dört motor, yüz beygirlik bir araç, altı ileri şanzıman. Birazcık gaza dokunuruz ki vites geçişlerini özellikle görmesi için misafirimizin. Çünkü güveniyoruz o konuda i yirmiye fazlasıyla. Erken saatte bir çekim olduğu için biraz güneşten etkileniyoruz, yalan yok. <laughs> Normal bir i yirmi testinde buradan döndükten sonra aslında tam plazanın karşısına gelen bölgede, yani şurada kısa bir durup orayı da göstermek istiyorum. Şurada müsait bir alanımız var. Burada durup normalde misafirimize teslim ediyoruz aracımızı. Fakat bugün ben tamamlayacağım test parkurunu. Yani devam ediyoruz şu anda. Yine tekrar buradan sonrasında misafirin aldığını düşünerek yine yandan destek veriyoruz. Gaza biraz dokunun, vites geçişlerini hissedin. Direksiyonu bir kavrayın. Koltuğunuza dikkat edin. Hani aslında onun arabayı sürerken, çünkü o ilk heyecanla belki bazı şeylere dikkat etmeyebilir. Biz danışman olarak görevimiz o heyecanını biraz yenip araçla alakalı gerçek deneyimi yaşamasını isteriz. Onunla alakalı da ufak tefek telkinlerde bulunuruz kendisine. Aracımız Elite Plus bir dört i yirmi. Şerit takip sistemi var bu araçta. Biraz önce duyduğunuz sinyaller de onunla alakalı olarak geldi. on nokta yirmi beş inçlik ekrandan bahsederiz şu durumda. Direksiyon simitindeki dört koldan bahsederiz. Yani aracın estetik donanımıyla alakalı kısa bilgiler vermeye devam ederiz. İşte telefonunuzu şarj etmek isterseniz ve telefonunuzda kablosuz temassız şarj özelliğiniz varsa bu araçta da öyle bir özelliğin olduğundan bahsederiz. Burayı kullanarak. O anda eğer öyle bir telefon kullanıyorsa koyup denemesini isteriz. Rica ederiz. Şimdi kısa test parkurumuz normalde burada geri dönüşle başlıyor. Bitiyor daha doğrusu. İstersek bu noktadan geriye dönüp köprünün üstünden test parkurunu bitirebiliriz. Ama misafirimiz derse ki ben birazcık daha kullanmak istiyorum. Devam ederiz. Tekiköy Sapağı dediğimiz yerden geri döneriz ama biz şimdi oraya gitmeden önce sadece Tucson değil, zaman zaman misafirlerimizin isteğine göre rampa denemek için kullandığımız bir yerimiz var. Bizim meşhur Çırakman rampası. Çırakman yoluna çıkan bir rampa. Buradan o yola girip biraz da rahat bir yol aslında sorarsanız.
Çok dolu olan bir yol değil. Hani misafirimiz birazcık acemiliği varsa, otomatik kullanımda biraz sıkıntısı varsa tamamında bizim kullandığımız test sürüşleri de olur. Bazen böyle rahat yollarda, hani fazla aracın olmadığı yollarda tabii ehliyeti varsa onun da hani otomatik vites deneyimini alması, onun keyfini, onun hazını yaşaması için buralarda ona da veririz aracı. Şimdi burası güzel bir rampa aslını sorarsanız. Eğimi sağlam bir rampa. Biz Tucson'ları deniyoruz burada daha çok. Şimdi normal şartlarda hani bir dörtlük bir araç burayı zaten normalde de çıkar. Ama önemli olan durduktan sonraki performansıdır. Onun için biraz durduk. Şimdi tekrardan deniyoruz. Araç tabii yokuş kalkış destek sistemi var. Yani ayağımızı çektiğimizde salmayacak araç. Mesela şöyle göstereyim. Şimdi şu an çektim mesela ayağımı ve gaza basıyorum. Ve araç gerçekten sırtınıza hissettirecek bir ivme verdi şu anda. Çünkü güçlü bir araç. Yani bakın kilometre kırk elli hızlı bir şekilde giderken üç bin devirlerde vites değişip bir üç vitese geçiyoruz. Ve rampa çıkışında da arabanın hiçbir sorun yok gördüğünüz gibi. altmış yetmiş kilometreyle ve virajları özellikle göstereyim. Birazcık sert giriyorum, ayağımı hiç gazdan çekmiyorum. <laughs> Hatta bazen misafirlerimiz burada birazcık korkabiliyorlar. Bizim deneyimli olduğumuz bir nokta aslını sorarsanız. Biz ondan dolayı kendimize güvendiğimizden, aracımıza güvendiğimizden dolayı bu virajları birazcık sert giriyoruz ama hiç kimsenin korkmasına gerek yok. Bize güvenin. Süspansiyonları için özellikle bazı e, kasislerde giriyoruz. Özellikle giriyoruz. Arabaya tabii zarar vermemek adına. E, burada da süspansiyonlarını en azından görmesini sağlıyoruz. Bu araçta oldukça yumuşak bir süspansiyon sistemi var. Buralara kadar çıkıyoruz. Daha yukarısı için gerek yok çünkü zaten buraya kadar göreceğini görmüş oluyor herkes. Buradan döneceğiz. Burada müsait bir alanımız var. Aracın hani yerden yüksekliğini de burada net olarak görebiliyorsunuz. Çünkü biraz alçak bir zemine indiriyoruz burada aracı. Stabilize olan kısımda. Fakat hiçbir altının değmesi, dokunması olmadan gidebiliyoruz. Şimdi şurada bir fren testi yapıyoruz. Bu testi lütfen bizim araçların dışında, bu yeni dönem araçların dışında denemeyin. Biraz sıkı tutunalım lütfen. Şurada tam basıp tam frene basacağım ve ellerimi de bırakacağım. Yani bu deneyimi yaşatmamızın sebebi sizi korkutmak falan değil. Sadece Hyundai'nin kullandığı bu teknolojinin ne kadar ileri seviyelere geldiğini gösterebilmek. Yokuş aşağı yüz kilometredeyken frene tam bastığımızda aracın duruş mesafesi, ellerimizi bıraktığımız halde aracın sağa ve sola kaymaması, E S P'si, A B S'si hepsinin uyum içerisinde çalıştığını göstermek adına yaptığımız bir test. Ee, <clears throat> güzel de bir test. Yani belki böyle bir fren yapmayacaksınız siz bu arabayı kullandığınız sürece ama olur da bir gün ihtiyaç duyarsanız en azından aracınıza güvendiğinizi bilmek de, bunu bilmek de en azından güzel bir durum.
Sizi mutlu edecek bir özellik. Ee, orada mesela tam frene bastığımızda bir özelliği daha ortaya çıktı aracımızın. Dörtlü flaşörler otomatik olarak devreye giriyor arkadakini uyarmak adına. Hani ani bir fren yapılmıştır diyor ve otomatik olarak devreye giriyor. Şerit takip sistemi yine burada da şeridi takip etmeye devam ediyor. Ee, ufak geçişlerde de olsa bizi uyarıyor. Yani şerit değiştiniz, dikkatli olun gibisinden. Güzel bir sistem. Bu zaten Elite Plus güvenlik olarak üst düzey bir donanıma sahip. Fakat biraz önce fren sisteminde gösterdiğimiz donanım aracın bütün donanımlarında var. Yani bu hepsinde koyulmuş bir özellik. Bunda tabii ekstern olarak tabii şerit takip, öndeki araca ya da yaya çarpmama uyarı sistemi gibi ekstra donanımlar da var. Buradan döndükten sonra tabii bu parkurumuz bitmiş oluyor. Yani rampa parkurumuzdan bahsediyorum. Tekrar ana yola geliyoruz. Bazı durumlarda biz buradaki durumları göstermek için orada vermiyoruz aracı. Biraz önce gösterdiğim plazanın karşısında vermiyoruz da burada veriyoruz aracı. Tam bu noktada e, misafirimize. Bu noktadan sonra da onun devam etmesini rica ediyoruz. Şimdi tabii bu, bu online bir test sürüşü gibi olduğu için biz devam ediyoruz yine testimize. Buradan devam ediyoruz. Şimdi uzun test parkurumuzun yoluna çıkmış durumdayız. Buradan devam ediyoruz. Tabii şunu söylemekte fayda var. Teste çıkmadan önce misafirlerimize trafik kurallarıyla alakalı belli başlı hatırlatmaları mutlaka yapıyoruz. Hız limitlerine, emniyet kemerine, işte hatalı sollamalara karşı uyarıyoruz. Bunlara özellikle riayet etmesini rica ediyoruz. Çünkü sonuç itibariyle güvenlik birinci safhada bizim için. Tabii ki aracı denemek önemli ama sonuçta burası herkesin kullandığı bir karayolu. Trafiğe kapalı bir alan değil. Ondan dolayı da e, bu alanı uyması gereken kurallar dahilinde kullanmaya gayret ediyoruz. Çok şükür şimdiye kadar da bir sıkıntı, bir problem yaşamadık. Evet, uzun test parkurumuzun da yavaş yavaş dönüş noktasına doğru ilerliyoruz. Uzun test parkurumuzun dönüş noktası biraz önce de söylediğim gibi Tekeköy Sapağı. Hani Samsun'da olan, hani bu şehirde yaşayanların bildiği bir noktadır. Bilmeyenler için de şöyle bir hatırlatma yapayım. Yaklaşık altı kilometrelik bir yol uzun test parkurumuz. Bölge olarak da tam Tekeköy ilçesinin girişinden şuradan geri dönüyoruz. Burası da Samsun için özel ve güzel bir nokta. Çünkü çok sevdiğimiz Samsun Spor'umuzun mabedi burada.
Dönüş yolunda aslında biraz da kişisel bilgilerden yola çıkarak işte hani orada oturup konuşma fırsatı bulamadıysak teste kadar misafirimizle, hani mesleğiyle alakalı, ailedeki kişi sayısıyla alakalı, kullanım amaçlarıyla alakalı sohbetimiz başlar. <clears throat> O sohbet de bizim aslında öylesine yaptığımız bir sohbet kesinlikle değil. Doğru aracı bulmak adına, hani misafirimiz i yirmi almak için gelmiş olabilir ama beş kişilik bir ailedir. Ee, kırk bin kilometre gibi bir yol yapıyordur. Yüksek bir araç aslında ihtiyacı vardır. Av merakı vardır. Belki de i yirmi çok güzel olmasına rağmen, e, o misafirimize uygun bir araç olmayabilir. Yani bunları aslında, e, öğrenmeye çalışıyoruz. Bizim amacımız bir aracı zorla birisine satmak değil. E, misafirle doğru aracı buluşturup düşünmesi için zaman tanımak. Yani danışman olarak yaptığımız aslında bu. Tecrübelerimizi paylaşmak. Bunlar önemli, vurgulanması gereken şeyler aslında sorarsanız. Hoş sohbetle devam eden testimize yine birazcık kurallar dahilinde birazcık gaza dokunarak, şerit değişerek, yani sonuç itibariyle aracı denettirerek devam ediyoruz. Hani görmesini istiyoruz bazı şeyleri ki sonuç itibariyle, e, bir otomobil alınacak. E, günümüzde bir otomobil de ciddi maliyetlerle alınan bir şey. Belki geçmişten gelen birikimini ya da gelecek için ayıracağı bir miktarı otomobiline vereceği için doğru otomobili seçmesi lazım. Onun için test gerçekten çok önemli. Yani işine yarayacak, gerçekten ihtiyacı olan bir otomobille buluşturmak. Şu bölümde, e, yan yola girmemiz gerekiyor. Çünkü ileriden bizim, e, plazanın önüne giriş olmadığı için bunun uyarısını bir önceki sapakta veriyoruz. Hani biraz ileride, yaklaşık bir dört yüz metre ileriden yan yola gireceğimizi mutlaka söylüyoruz ki burası birazcık sanayi bölgesi olduğu için sıkıntılı bir bölge. Zaman zaman sorunlar olabiliyor. Şu ana kadar çok şükür bir sorun yaşamadık. Sonuna doğru yaklaşıyoruz test sürüşümüzün. Yan yoldan. Burada birazcık daha yol kasislerin fazla olduğu, bozuklukların biraz daha olduğu bir yol. Burada en azından süspansiyonlarını birazcık daha net görme imkanı da sağlıyor misafirlerimize. Yaklaşıyoruz. Honda yazısını gördüğümüzde yaklaştığımızı tekrar söylüyoruz, hatırlatıyoruz. Biz biraz ileriden, e, showroom'un önüne gireceğiz. Onun için sağ şeride yanaşalım diye burada mutlaka söylüyoruz. Benim her zaman hatırlatmak için kullandığım, inşallah kesmezler. Ağaçları, doğayı seviyoruz. Şurada küçük bir palmiye benzeri bir ağacımız var. Palmiye ağacını geçer geçmez sağa dönebiliriz diye de uyarıyoruz mutlaka misafirlerimizi. Ve buradan içeri girdikten sonra showroom'un hemen önünde Testimizi tamamlıyoruz. Test sürüşünü tamamladıktan sonra misafirimizle tekrar masamıza geliyoruz. İstediğimiz bir test sürüş formumuz var, doldurmasını istediğimiz. E, tecrübelerini bizimle paylaşmasını ve memnuniyetleriyle alakalı ya da memnuniyetsizlikleriyle alakalı bilgileri bizle paylaşmasını istediğimiz bir test sürüş formumuz var. Bu formu doldurduktan sonra tekrar görüşmek üzere ısmarlaşıyoruz. Hyundai Kamer Plaza'dan ben otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Hyundai ile kalın, hoşça kalın.